Hemen konuğumuzla konuşacağız. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge bizlerle birlikte olacak. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar. Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Amerika'daki belirsiz seçimleri konuşurken cumartesi günü Biden zaferi neticelendi ve hemen akabindeki ilk işlem gününde de bilmiyorum piyasalar bekliyor muydu ama aşı haberini takip ettik ve Avrupa, Asya, Amerika'daki endekslerde ciddi yükselişler var. Tabii bu içeriye de sirayet etti. İlk etapta aşı haberlerinin borsalar üzerindeki yansımasını nasıl yorumlarsınız?
Evet, yani piyasalar zaten geçtiğimiz hafta olası bir Biden zaferi olması durumunda buna olumlu tepki vereceklerini işaret etmişlerdi. Ki özellikle Perşembe, Cuma günü sonuçların bir miktar netleşmeye başlamasıyla endeksler tarafında olumlu bir fiyatlama görmüştük. Bugün ne tabii sonuçların hemen hemen netleşmesi sonrası tekrardan olumlu tepkilerin devamıyla başladık ki yine öğleden sonra gelen aşı haberi, özellikle Pfizer tarafından gelen aşı haberi piyasalardaki olumlu havanın çok daha fazla desteklenmesine sebebiyet vermekte ki oldukça güçlü bir kapanış görmekteyiz. Hem bizim endeksimizde hem de şu anda açık olan diğer borsalarda. Tabii piyasalarda aşı ile ilgili beklentiler çok uzun zamandır var. Bunu tabii ne kadar kısa bir şekilde, kısa bir süre içinde geliyor olması piyasalara şu anda zaten içinde bulunduğu pozitif momentumu daha da kuvvetlendirecek şekilde gözüküyor. Ki şunu da gördük. Bu pandemi sürecinde geri kalmış olan dünyadaki sektörel bazı hisse senetlerinde bugün çok ciddi kazançlar görmekteyiz ki bunların başında bankacılık sektörü ve havacılık sektörü gelmekte. Ama öte yandan yine bu süreçte çok ciddi prim yapmış teknoloji hisselerinde, evde kal hisselerinde bir miktar kar satışları ya da daha düşük performans görmekteyiz diye düşünüyorum. Özetlemek gerekirse bugün topyekün dünyada hem aşı haberinin hem de Biden galibiyetinin olumlu bir fiyatlaması var. Biz de BIST 100 olarak ya da BIST olarak bundan şu an için payımızı almış gözüküyoruz.
Getirinin doğru adresi Aktif Portföy, piyasa alarmını sundu.
Şimdi siz hava sektörüne de değindiniz. Bu dönemde hem havayolu sektörü hem bununla beraber turizm sektörü ağır darbe almıştı ve aşı haberleriyle özellikle turizm endekslerinde ve ulaştırma endekslerinde yükselişleri takip ediyoruz. Peki bu tarz haberler devam ettikçe endekslerde bu tarz yükselişleri takip eder miyiz? Biraz önce de özellikle Türk Hava Yolları ve Pegasus'un hisselerini ekranlara getirdik ve aktarmaya çalıştık. Daha önceki seviyelerini ve Pandeminin kendisini hissettirmesiyle beraber hangi seviyelere geldiğini gözlemledik. Ne dersiniz? Önümüzdeki günlerde ulaştırma hisselerinde ve turizm hisselerinde bu yükselişler söz konusu olmaya devam eder mi?
Edebilir. Çünkü ulaştırma sektörü özellikle bu süreçte çok ciddi darbe aldı ki yine sizin de belirttiğiniz gibi turizm sektörü sadece Türkiye'de değil dünyada en fazla satış yiyen endeksler arasındaydı. Tabii burada sadece Pfizer değil, yani diğer firmaların da birer birer aşı haberlerini duyacağız gibi gözüküyor. Burada da yine Moderna ile ilgili yine bugün bir haber akışı oldu. Şunu görüyoruz ki hani bu sene sonu en geç 2021 başı itibariyle aşıda kullanım yaygınlaşmaya başlayacak. Tabii ki bu süreç biraz sancılı olacaktır ama endekslerde öyle bir ayrışma gördük ki son bir sene içinde özellikle Amerika tarafında bu teknoloji işte o en büyük 5 hisseyle diğer hisseler arasında bu ayrışmanın giderek kapanması çok olası gözüküyor. Tabii Türkiye'de de benzer şekilde çok geride kalmış olan havacılık sektörü başta, yine bankacılık sektörü bundan pozitif yönde etkilenmeye devam edebilir diye düşünmekteyim.
Bankacılık endeksine baktığımızda da o da aslında son zamanlardakinin aksine bugün ciddi bir yükselişi gösterdi bizlere. 6.3'lük bir yükseliş vardı. Nasıl değerlendirirsiniz? O düştüğünde ki yerden kalkmış mıdır artık bankacılık endeksi? Önümüzdeki günlerde yine bu yükselişler bankacılık endeksi adına da gelir mi?
Umarım kalkmıştır ki ben devam edebileceğini düşünmekteyim. Tabii burada aşı tüm dünyada belirsizliği azalttığı gibi bu sorunlu krediler, yani dünyada verilen daha önce krediler ama bunların geri ödenmeme riskini bir miktar azaltıcı bir etki olarak gözüküyor. Tabii yine yurt dışında artan faiz ortamı ki bugün Amerikan tahvillerinde yine çok ciddi bir hareket görmekteyiz. 0.93 seviyesine gelen bir Amerikan tahvil faizi var. Bu yurt dışında bankacılık hisselerinin bir miktar daha yüksek performans gösterebileceğini işaret ediyor. Tabii bu Türk bankaları için de olumlu haber. Tabii içeriye baktığımızda bugün eş zamanlı olarak kurda da geri çekimin hızlanmış olması Türk bankalarına destek vermiş durumda. Eğer tabii burada bir yukarı yönlü hareket olacaksa şüphesiz önümüzdeki süreçte bankacılık endeksinin ve ulaştırma endeksinin diğer endekslere göre daha yüksek bir performans sergilemesi beklenebilir.
Şimdi S&P tarafında da yükselişler var. Avrupa borsalarında da yükselişler var. Siz Amerikan tahvillerine de değindiniz. Dilerseniz küresel tarafa geçmeden önce hazır yurt içinde sektörleri konuşmuşken bir bugün öne çıkan şirket haberlerini izleyelim. Akabinde küresel piyasaları değerlendirmeye devam edelim. Efendim hafta Cem Bey, şimdi baktığımızda bugün aşı haberleri endeksli piyasalarda iyimserlik var. Borsalarda yükselişleri takip ediyoruz. Avrupa borsalarını konuşacak olursak evet aynı görünüm orada da söz konusu. Ancak düne kadar Avrupa'da kısıtlamaları da konuşuyorduk.
Şimdi bu tarz haberlerin gelmesi önümüzdeki günler için Avrupa piyasalarına biraz daha olumlu mesaj vermeyi sürdürecek mi? Çünkü yoksa sadece bugünlük bir görünüm mü olacak bu? Çünkü biliyorsunuz ki Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere geçtiğimiz günlerden itibaren sıkılaştılar yine kısıtlamalar anlamında, ekonomilerini kapattılar. Önümüzdeki günlerde bu aşı haberi piyasalar için can suyu olmaya devam edecek mi? Yoksa kısa süreliğine bir fiyatlama mıdır bu?
Can suyu olmaya tabii ki devam edecek. Yani sonuçta her zaman masada bir aşı havucu var diyebiliriz. Yani burada piyasalar bir miktar negatif moda geçtiği vakit yaklaşan aşının satın almasını yapmaya devam edebilirler. Ama tabii şu da bir gerçek. Şu andaki bu ikinci dalga kapamaların makro tarafa yansımalarını önümüzdeki dönemde daha fazla görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor ki yine bu hafta Avrupa tarafında üçüncü çeyrek büyüme verisini bekliyoruz. Ve şunu da biliyoruz, dördüncü çeyrek özellikle bu kapamaların etkisiyle çok daha ikinci ve üçüncü çeyreğe göre negatif geçecek gibi gözüküyor özellikle Avrupa cephesinde. Yani piyasalarda önden aşı haberleri alınsa ve bir şekilde V şeklinde toparlanma söz konusu olsa da bunun makroekonomik verilere W şeklinde şu anda yansıması çok daha olası senaryo gibi gözüküyor. Bu tabii geçici bir şu anda rally ortamındayız. Tabii bunun arkasından çok kalıcı bir satış tabii ki beklemiyoruz ama bunun bir düzeltmesi gelecektir. Bu dediğim gibi belki de bu makro tarafındaki bozulmaların etkisiyle önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir ya da bu Amerika tarafında seçim sonuçları sonrası hukuki sürecin uzaması da bir miktar burada satış bahanesi olarak kullanılacak gibi gözüküyor ama kısa vadede piyasalar hem aşı beklentilerini hem de Biden zaferi sonrası daha dengeli bir Amerikan yönetimi ve yine buraya baktığımız zaman dünyada tansiyon bir miktar daha düşmesini satın almaya devam edecekler gibi gözükmekte.
S&P özelinde konuşacak olursak ne söylersiniz? Orada da 3600 puanın üzerinde özellikle vadeli kısma baktığımızda artık kalıcılık sağlamaya çalışıyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesi diyebileceğimiz bir seviye ki Trump aslında mitinglerde seçim için konuştuğunda benim zamanımda borsalar bu şekilde ralliler gösterdi. Daha sonra beni seçmezseniz bu şekilde bir yükselişi takip edemezsiniz, etmezsiniz ifadesini kullanmıştı. Ne dersiniz? S&P'de bu yükseliş devam eder mi? Çünkü aslında pandemi dönemi öncesinde de S&P tarafında tablo yine bu şekilde pozitifti. Pandemiyle beraber önce geri çekildi. Sonra birkaç ay içerisinde de o kayıplarını, deyim yerindeyse 2020 yılı içerisindeki kayıplarını geri almıştı ve görünüme baktığımızda rekorlarını hep yenisini eklemeyi de sürdürüyor.
Açıkçası devam edebilir diye düşünüyorum. Yani bu çok uzun soluklu bir rally olmasa bile yine küçük adımlarda olsa endeksler yukarı gidecek gibi gözüküyor. Çünkü burada ana etki şu, çok uzun bir süre makro tarafta düşük seviyelerde olduğumuz sürece düşük faiz ortamı devam edecek gibi gözüküyor ki burada Fed'in zaten çok net bir şekilde yönlendirmesi var. Yani her ne şartla olursa olsun bir şekilde enflasyon %2'nin üzerine gitse bile ortalama enflasyon hedeflemesiyle 2 ila 3 yıl bu faizler düşük kalmaya devam edecek. Tabii seçim belirsizliğinin kalkması Amerika için oldukça olumlu. Aşının gelecek olması, belki de işte bu sene sonuna yetişecek olması, en kötü ihtimal gelecek sene başı itibariyle yaygınlaşacak bir kullanım şekli. Burada endekslerin uzun vade yukarı yönlü potansiyel taşıdığını işaret ediyor. Dediğim gibi bu hızlı rally sonrası önümüzdeki birkaç gün sonra bir düzeltme hareketi olabilir. Bu gayet normaldir ama genel olarak yönün yukarı olduğunu düşünmekteyim ve S&P bugün gördüğü zirveleri önümüzdeki süreçte yeniden yenileyecek gibi bir görüntü açıkçası şu anda piyasada hakim. Çünkü sektörel bazdaki bu ayrışma yerini genel olarak sektörlerde yukarı yönlü bir harekete bırakabilir. Burada da bankacılık sektörü S&P'de öncülüğü çekecektir gibi gözükmekte.
VIX endeksine de bakalım dilerseniz. Şimdi 40'lı seviyeleri yeniden görmüştü geçtiğimiz günlerde. Yine aşı haberiyle beraber 23'lü seviyelere onda da gerilediğini görüyoruz. Ne dersiniz? Bir miktar daha geri çekilme söz konusu olur mu onda da?
Evet, bunda da 20 seviyesini takip etmekte fayda var. 20 seviyesinin altına kadar bir hareket söz konusu olabilir ama çok kalıcı olacak mı? Bunu yine zaman gösterecek ama şu anda yön aşağı, yani 30'dan 23 seviyesine çok hızlı bir şekilde geldik. Tabii bu artan risk iştahını çok net bir şekilde işaret etmekte. Hani buna pek ayak uyduramayan şu anda benim gördüğüm kadarıyla özellikle parite cephesi. Burada hani parite cephesinde bu çok risk iştahını teyit eden bir hareket yok ama bundaki tabii ana sebep de bence bugün Amerika'da yükselen faizler. Tabii bu faizlerin bu kadar hızlı yükseliyor olması Amerikan tahvilleri tarafından faiz diferansiyelini bakımından Euro'nun bir miktar dezavantajı olarak görülmekte ki bu da paritedeki hareketin sınırlı kaldığını işaret ediyor ama VIX endeksi endekslerde belli bir süre daha bu rahatlama lalisinin devam edebileceğini işaret etmekte.
Peki Euro dolar paritesinde bizleri neler bekliyor? Hem Avrupa'yı hem Amerika'yı konuşmuşken bugün son 8 haftanın en yüksek seviyesini test etti. 1.19 seviyesini yine gördü. Şu an her ne kadar biraz daha görünüm yatay negatif bir seyir olsa da aslında volatilite çok fazla paritede. Geçtiğimiz hafta da zaman zaman 1.16 seviyelerini hafta içerisinde görmüştük. Bir aşağı bir yukarı deyim yerindeyse tam rayına oturmuş da değil. Hatta Temmuz ayında 1.25 seviyeleri telaffuz ediliyordu. Biraz 1.20'nin üzerine çıktı ancak orada da kalıcılık sağlayamadı. Sonra daha fazla baktığımızda 1.15 ila 1.20 bant aralığını takip ettik. Ne dersiniz? Euro dolar paritesi için öngörüleriniz neler?
Evet, Euro dolar paritesi şu an tabii risk iştahından olumlu yönde etkileniyor ama baktığımız zaman yukarı yönlü hareket de çok sert değil. Dediğim gibi bunda iki ana etken var. Bir, Amerika tarafında faizlerin yükseliyor olması, yani tahvil faizlerinin yükseliyor olması. Bu tabii Avrupa ile Amerika arasındaki tahvil faiz farkının dolar lehine çalışmasına sebebiyet veriyor ki bugünkü hareket hani 1.19'ları geçmekte zorlandı ve şu anda 1.18.60'lar seviyesindeyiz. Yine öteki tarafta Amerika ekonomisi Avrupa ekonomisine göre çok daha dinamik bir ekonomi ki Avrupa'da baktığımız zaman şu anda bir sürü ülkede özellikle sert kapamalar söz konusu ama Amerika tarafında bu şu anda söz konusu değil. Bundan dolayı 1.19 seviyesini aşmakta parite cephesi zorlanacaktır diye düşünüyorum. Ama bu seviyenin aşılması 1.27, 1.20 seviyesine gündeme teknik olarak getirecektir ama bu seviyelerin üzeri şu anda Euro için fazla iyimserlik olacaktır diye düşünmekteyim. En azından yıl sonuna kadar önümüzdeki Kasım-Aralık döneminde ben 1.20 seviyesinin aşılmasını çok zor görmekteyim. Aşağı tarafta da 1.17'ler şu anda önemli destek haline gelmiş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge bizler.